Yeni bir D L S videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. O zaman hemen videoya geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar, geldik. Bugün sizlerle D L S oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Dediğim gibi tamam tamam ben konuşmayayım. Çok yüksek. Vulkan zorlasın abi. Bir şey olmaz. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapacakmışız? Ben Dream Face'im. O buraya da. Kale, benim kalecim daha iyi. Yani benim kalecim gol yemez, onunki yer. Yemez de neyse bir şey olmaz. Uy bak arkadaşlar, çok enerjik lan bu oyuncular. Karşı takım. Arkadaşlar sizin için buradan vuruyorum, gol. Değil, tamam. Aşırı kötü vurduğumun farkındayım. Niye böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar hop, ne oldu? İşte böyle şaşırtırlar. Hop. Hop. Mal ya. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hop. Am. Nereye vuruyorum ya? Arkadaşlar hemen geldim arkadaşlar.
It's with the defender now.
Abo. O. Taç atışı. Allah'tan bir şey vermedi. Kötü bir şey. Serbest vuruş, penaltı gibi. Hop. Arkadaşlar benden öğrenin bu arada taç sanki çok iyi kullanıyor. Arkadaşlar siz benim böyle dediğime bakmayın. Saplarım. Bu, bu maç en az üç gol var bu maçta. Hem de en az. Of. Çok güzel kaydım. Hop. Uy ben ne güzel paslar veriyorum. Ama abicim birazcık daha ileri gitsen. Bu pas bunun gibi. iki sıfır. iki sıfır. Arkadaşlar çok tabii gidiyorum kötü kaleciye gol atıyorum.
İyi kaleci, iyi live my mıdır nedir oynarsam arkadaşlar. Hani live var ya, gerçek maç o. Hop.
Oh, that's confident goalkeeping there. Keeper sends it long.
Hop. Arkadaşlar ben neden bu kadar iyi oynuyorum?
Oh, that's good work by the defence. Just
üç sıfır yapıyordum ya.
one minute of stoppage time.
Bitir şu maçı. Bitir bitir bitir. Attı. Bitiyor.
Defenders back on the ball.
Bitti büyük ihtimalle şu an. Bitti tamam.
That's it for now. Half time.
iki sıfır şu ana kadar. Çok kolay geliyor bana.
For another forty-five minutes.
Bot olma, bot olduğu için olmasın abiciğim.
Lovely passing here.
Bu ar, bir arkadaşlar benim ağzıma çok takıldı bu abicim abisi lafları. Ama abicim ne yapıyorsun? Hocam ya. Hocam bak. Penaltı penaltı verirsen var ya.
Oh, he must score. Shoot! Not the best effort there.
Gerizekalı. O benim kalem mi gerçekten?
Let's see that again.
Onun kalesi.
Very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Ha, benim kalem. İkisi de pembe arkadaşlar.
Well cut out.
Arkadaşlar hop. Ama ben kaymayı unuttum. Oy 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 oy. Hop. Arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar, bu benden size gelsin diyecektim.
It's looking likely they'll get.
Ama ya.
And that's out for a goal kick.
Bu da hemen gol vuruşu sayıyor.
Launched upfield by the keeper. Played wide.
Şimdi
Great technique. Winning. Need to defend well here.
hop serbest vuruş. Bir şey olur mu sence? Yemez. Yese de iki bir oluyor. Korkmuyor.
Oh, so close.
Ben korkmam, korkuturum.
Let's see how close that one was to going in.
Ben ne yaşıyorum?
It's with the defender now.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar bakın.
This challenge there.
Şimdi şuna geçmesi lazım. Hadi geç lan geç.
Captain on the ball.
Hop.
Oh, that's a foul.
Abicim ya. En az üç gol olacak dedim.
Let's see what comes of this now.
üç gol yapmam lazım. Acil. iki bir. Bir şey olur mu? Olmaz. üç bir olacak bu. Tamam abicim, hava atmayın.
And it's two goals to one now.
Sanki çok güzel gol de konuşuyorsunuz ha.
And he's back in possession.
O sırada güzel oyuncu benim max karizma.
Passed out wide then.
Arkadaşlar.
They're holding on to maximum points and not long to go.
Penaltı, penaltı.
Can they seal the game?
Al. Ah böyle de yaparım işte.
That's already. Be a free kick.
Ah serbest vuruş ne atarsın? At, ben dünyanın en kötü o insanıyım. Tamam. Atamadı arkadaşlar. Zaten onun için dedim. Yoksa normal yakından demezdim de.
This player is taking on the opposition.
Bu. Hadi hadi lan, hadi lan. Canım arkadaşlarım, size söz verdim bakın. Popom. Abicim.
For a goal kick. Official has indicated one minute of stoppage time.
Bitti ki, bitti ki bak, bitti. Bitiyor.
Keeper sends it long.
Bitti, tamam.
Time here.
Neyse arkadaşlar, sapladım. yedi dakika mı? Bu kadar kısa bir videoda olmaz ki. Neyse arkadaşlar, yeter yani bu kadar. Ama durun, ben şimdi bunu sekiz dakikaya kadar konuşayım. Bu ne lan, yapma. Bana bana. Git git git. Ama ben çıkmak istiyorum. Tamam. Sonraki maçım Roda'yla. Arkadaşlar alamıyorum, yoksa Messi'yi böyle tık diye alacak. O zaman ben de bunu yüklerim abicim. Kesinlikle alınacak. Abicim hadi ya. Hadi sekiz dakika ol. <laughs> sekiz dakika olmayınca Max benim uzatma şey. Uzatma keyfisi. Ben ne yaşıyorum? Emeği geçenler bana. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.